Türkiye'nin ilk ve tek uluslararası eğlence fuarı atrax ziyaretçilerine kapılarını açtı. Luna Park oyuncaklarından simülasyon cihazlarına eğlence sektörünün kalbi bu fuarda atıyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek de fuara katıldı.
Formula bir araçları, Luna Park oyuncakları, sanki oyunun içindeymişsiniz hissi yaşatan simülasyon cihazları. Hepsi İstanbul atrax Eğlence Fuarı'nda. Fuara gelen ziyaretçiler adeta çocuk misali eğlenerek oyun cihazlarını test etti. Biz de sizin için eğlence fuarında öne çıkan oyun konsollarını denedik.
İstanbul Eğlence Fuarı'nda simülasyon cihazlarını da görmek mümkün. Arkamda gördüğünüz Formula bir cihazını biraz sonra test edeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Cihazı denedik, oldukça başarılı. Koltuğa oturduğunuz zaman sanki kendinizi bir Formula bir pilotu hissediyorsunuz. Cihazı nasıl buldunuz?
Oldukça gerçekçi, güzel tasarlanmış. Yani e, bayağı olayın içindesiniz yani oynarken.
Kullanırken ne hissettiniz mesela?
Ya kullanırken e, bu simülatörün verdiği titreşim etkileri hani böyle normal bir e, araba kullanıyormuş gibi oldukça gerçekçiydi bence, iyiydi.
Fuarda simülasyon sistemiyle çalışan oyun makineleri oldukça başarılı. Diğer dikkat çeken bölümse dört D sistemiyle çalışan oyun makineleri.
Şu an içinde bulunduğumuz cihaz dört D simülasyon cihazı. Bu cihazda bir olayın içindesiniz ve her şeyi gerçekçi olarak hissediyorsunuz ve sol tarafta sizin nabzınızı gösteriyor.
Cihaz çok güzel, çok gerçekçi ama tabii insanın kanını donduruyor.
Sol üstte sizin nabzınızı görüyoruz, bayağı bir atmış şekilde. Heyecanlandınız mı?
Evet, bayağı heyecanlanıyorsunuz. Özellikle efektler çok iyi.
Fuarda Air Hockey cihazında görmek mümkün. Diyeceksiniz ki Air Hockey cihazının ne özelliği var? Bizim mahallemizde, caddemizde, oyun salonlarında var diyeceksiniz. Ancak bu oyun dört kişiyle oynanıyor ve onlarca topu var.
İstanbul atrax Eğlence Fuarı'nın bir de sürpriz misafiri vardı. Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Melih Gökçek.
Disneyland vari bir tema park yapıyoruz. Adı Anka Park. E, dünyanın en büyüğü oluyor. İçinde bin iki yüz on yedi tane oyuncağı var. Ki dünyadaki en büyük Disneyland'ın altmış seksen arası. Ona göre büyüklüğünü düşünün. E, böyle bir yer, bir fuar açıldığını yeniden duyunca hadi bir daha gidelim bakalım eksiğimiz kalmış mı diye, e, geldik.
Aldığınız ürünü